Devrimci şiddet kullanan bir örgüt var. Silahlı propaganda yapıyor ve özellikle Elvan gibi masum olarak tanımlayabileceği bir kurban miti üzerinden de bir propagandaya yöneliyor ki kendisi böylece o masum toplumun, topluluğun şiddeti kullanan savunucusu olacak. Onların üzerinde tam bir vesayet kuracak. Nitekim ailesi üzerinde kurduğu baskı da o vesayetin tezahürleri. Bunu giderek topluma yaymak isteyen gücü, kapasitesi sınırlı bir örgüt var. Bu örgütün gücü, kapasitesi sınırlı ama buradaki silahlı propagandayı girişte ifade ettiğim silahsız ama ahlaksız bir propagandaya dönüştürecek bir medya ayağı var. Bu medya ayağının asıl amacı da daha ötesinde bir şeye dönüştürmek bunu. Yani oradaki devrimci şiddetin aslında devrim amacıyla değil, bu çoğunluğun yönetme hakkını elinden alacak başka bir genel amaç için kullanmaya yatkın, bunun için terbiye edilmiş, bunun için tecrübesi olan bir medya ayağından bahsediyoruz. Bu medya ayağı nitekim ve onunla iltisaklı işbirliği içindeki gruplar THKPC Mahir Çayan döneminde de onların amacının dışında bir cuntayı nasıl hayata geçirdilerse şimdi de bir cunta, bir isyan, bir veya seçimlerde işte o görüntü zaten onu ifade ediyor Nihal Hanım. Yani kağıttan bir kaplan görüntüsü verecekler. Hükümetin yönetemeyen aciz bir görüntüsünü verecekler ve böylece seçime giderken her türlü toplumsal ihtilafın bir kaosa dönüşmesine el verecek bir propaganda malzemesine dönüştürecekler. Ve aynı zamanda buradaki temel amaç da şu, güvenlik kuvvetlerini bir acizlik hissi içerisinde ve hükümeti yanlış yapmaya sevk edecek, onun kendi güçlerinin ötesinde o yanlışla toplumdaki ihtilafı bir düşmanlığa dönüştürmeye el verecek bir hamle yapmak istiyorlar. Yani buradaki şey sıradan yapılmış bir hata değil. O yüzden bilerek yapılmış bir hata ve bunun da tıpkı
Açık açık tweet attı ünlü gazeteciler, şu an paralel yapının matbuatıyla hareket eden ünlü gazeteciler.
tabii
Savcını koruyamadın, kabul et işte filan gibi böyle şımarıkça devleti ve yani devlete hükümet eden aslında hareketi küçülten tweetler attılar.
kesinlikle. Şimdi burada bu örgütün ikinci ayağı devreye giriyor. Yani burada katmanlar var. O devrimci şiddetin yanı sıra bu örgüt özellikle 80'li yıllardan 70'li yılların sonlarından itibaren devlet içerisindeki iktidarı şekillendirmek için çoğunluğun siyasi sivil yönetimin önünü kesmek için bir takım hamleler yapıyor. Mesela Milli İstihbarat Teşkilatı'na Özal bir ismi başkan yapmak, müsteşar yapmak istediğinde o ismi her nedense bu örgüt o tarihlerde vuruyor, öldürüyor. Mesela jandarma içerisinde emekli olmuş ve bu örgütle doğrudan ilgisi olmayan iki tane kor generali, bu ikisi de jandarma teşkilatına sahip ve birbirini dengeleyen isimler, bu örgüt vuruyor.
Bütün bunlar aynı zamanda bu örgütün devlet içerisindeki iktidar klikleşmesi içerisinde bir rol üstlendiğini gösteriyor ve buradaki son hamle de aslında Mücahit Bey'in işaret ettiği bu savcının Berkin Elvan ve aynı zamanda devlet memurlarının işlediği suçlar üzerinden Gezi ve İstanbul'daki gösterilerde yaşanan orantısız şiddetin müsebbiplerini araştırma gayretlerinin bertaraf edilmesi ve yapmak isteyenlere de, yani bundan sonra da o mecrada ilerlemek isteyenlere de gözdağı verecek bir hamle hüviyetinde.
Evet, aynen öyle. Yani çember daralıyordu belki bazı polisler için.
Evet.
Daha doğrusu polislerin arkasında o polisleri indüke eden, manipüle eden isimler açısından belki çember daralıyordu. Açıkçası bu sadece bir zan tabii ki. Yani bir okuma, bir tahmin, benim tahminim. Çünkü ben şöyle şeyler de duydum. Hani Savcı Selim Kiraz sadece Berkin, az önce aslında büyük bir kısmını söyledi Murat Bey. Savcı Selim Kiraz sadece Berkin Elvan davasına da bakmıyor. Gezi olayları sırasında hem aşırı şiddete başvuran, şiddet kullanan polisler hem de bazı caddelerde, <laughs> bazı muhitlerde, daha sonradan çok tartışma konusu olan bazı muhitlerde neden garip bir biçimde neredeyse hat boyunca, yol boyunca bütün kameraların kapalı veya çalışan kameralardan elde edilen bütün görüntülerin ya silinmiş, kısmen medyaya servis edilmekle beraber çoğunun silinmiş.
Evet.
Neden? Neden sorularına ilişkin cevaplara ulaşmak üzere olduğuna dair duyumlarımız ve bilgilerimiz de var. Bütün bunlarla beraber okunduğunda sadece DHKPC işi gibi de değil ya da aynı hedefte, yani birbirine benzemeyen fakat hedefleri kesiştiği için dolaylı olarak işbirliği yapan çeşitli kuvvetler var sanki.
Yani biz olayı